Merhaba minik dostlarım, sevgili macera arayıcıları. Hepiniz Dino Haberlere hoş geldiniz. Ben haber sunucunuz Dinonim, bugün yine harika haberlerle karşınızdayım. Biliyor musunuz? Bugün ormanın derinliklerinde çok güzel bir şey fark ettim. Güneş pırıl pırıl parlıyor ve ağaçlar birbirlerine selam veriyor. Bu yüzden bugünkü ilk haberimiz gülümsemenin gücü hakkında. Eğer bugün bir arkadaşınıza veya ailenize kocaman gülümserseniz, onların kalbinde küçük, renkli çiçekler açtırabilirsiniz. Günün önemli notları. Sütümüzü içmeyi ve güçlenmeyi unutmuyoruz. Oyuncaklarımızı paylaştığımızda oyunların çok daha eğlenceli olduğunu hatırlıyoruz. Ve en önemlisi, bugün en az bir tane kitap sayfası çevirip yeni bir dünyaya yolculuk yapıyoruz. Şimdilik haber bültenimizin sonuna geldik. Ben şimdi ormana yeni maceralar keşfetmeye gidiyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.